Kardeşler, iki kafadar hırsız karar vermişler çiftçinin öküzünü çalmaya. Gariban çiftçi ormanın kenarındaki tarlasını sürerken plan yapmışlar. Biri pusuya yatmış, diğeri dağın tepesine çıkmış. Dağın tepesindeki kafadar hırsız bütün gücüyle bağırıyor. Ben şaştım, ben şaştım diyor. Bu sesi duyan gariban çiftçi, çiftini, çubuğunu, öküzünü bırakarak sesin geldiği tarafa doğru koşar. Bu adamın derdi nedir? Bu adam niye bağırır diye. Bağıran hırsızın tarafına doğru koşarken pusuda yatan diğer hırsız varır, çiftçinin öküzünün birini alır ve ormanın derinliklerine doğru gözden kaybolup gider. Ve hırsızın yanına vardığında gariban çiftçi sorar, bir ahbap, neden bağırıyorsun? Seni şaşırtan nedir? Neden şaştın? Neden bu şeklen bağırıyorsun der. Hırsız der ki, bir ahbap, baksana tek öküzle çift sürüyorsun. Gariban çiftçi geriye döner, tarlasına bakar, o da ne, öküzün biri yok. Gariban çiftçinin ciğeri yanarak, içi yanarak, ah ederek der ki, ben de şaştım, ben de şaştım. Kardeşler, şu rahmet ayında evveli rahmet, ortası mağfiret, nihayeti cehennemden kurtuluş olan Kur'an Azimuşşan'ın nazil olduğu, içerisinde bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin bulunduğu, cehennem kapılarının kapandığı, cennet kapılarının açıldığı ve müminin oruçlu ağzının miski amberden daha güzel koktuğunu, azılı şeytanların zincirlere vurulduğu, bu ümmeti Muhammed'in ayı olan şu şehru Ramazan'da camiler yüzümüze kapanmışken, teravihleri cemaatla camilerimizde eda edemezken, mukabelelerimizi beraberce okuyamazken, her bir noktada manevi olarak sanki kapıların üzerimize yüzümüze kapandığını görüp dururken, bütün bunları düşünüp ders almamız gerekirken, bunlar hiç yokmuş gibi davranıp da makarna derdine düşenlerim, kendi dünya peşine düşenleri gördükçe ben de aynı çığlıkla feryat ediyordum, feryat ediyorum, ben de şaşırdım, şaşıp kaldım bu işe. Bir bakıyorsun ki sokağa çıkma yasağı ilan edildiğinde insanlar her tarafı hınca hınç doldurup hele hele gecenin bir vaktinde sokağa çıkma yasağı ilan edilmesine rağmen o benzinliklerde sıraya giren insanları gördükçe ben de çığlık çığlığa feryat ediyorum. Ben bu işe şaştım. Biz bu rahmet ayında onca manevi güzelliklerden uzak kalmışken bütün bunlara oturup için için ağlayıp feryat etmemiz gerekirken sanki hiçbir şey olmamış gibi kendi dünyamız peşine, kendi bir lokma derdimizin peşine koştuğumuzu görürken ben de feryat ediyorum, ben bu işe şaştım diye. Yüce Rabbim Celle Celaluhu Kul innel mevtellezî tafirrûne minhu fe innehu mulâkîkum thumme turaddûne ilâ âlimil gaybi ve'ş-şehâde feyunebbi'ukum bimâ kuntum ta'melûn. Ey Muhammed'im de ki kaçıp durduğunuz, gündeminize almadığınız o ölüm gelip sizi bulacaktır. Ölüm her daim bize yakınken, bir nefes kadar bize yakınken, bu her daim böyle olurken, ama şu günlerde, şu dönemde ölüm her an konuşuluyor. İşte şu kadar vaka var, şu kadar test yapıldı, şu kadar pozitif çıktı, şu kadar hasta var, şu kadar öldü, şu kadar yoğun bakımda insanlar var. Bütün bunları düşünmemiz gerekirken ben de Ben de bunlardan birisi olabilirdim. Ben de şu an yoğun bakım ünitesinde olabilirdim. Ben de şu anda farklı cihazlara bağlı bir şekilde hayata tutunmaya çalışabilirdim. Veya ben de şu anda mezar çukurunda olabilirdim. Bütün bunları düşünmemiz gerekirken sanki bunlar hiç yokmuş gibi hareket edip de yine kendi dünyamız peşine koşmamızı, yine sağa sola koşmamızı görünce ben bu hale şaşırdım diyorum, şaşıp kaldım. Ölüm önümüzde arkamızda, ölüm sağımızda solumuzda, her an bize de bu ölüm gelip isabet edebilir.
Bütün bunları görüp de tövbe istiğfar etmemiz gerekirken, yüce Yaradan'a sığınmamız gerekirken, kendi günahlarımızla yüzleşmemiz gerekirken, hayat muhasebesi yapmamız icap ederken, sanki bütün bunlar hiç yokmuş gibi, hiçbir şey olmamış gibi, sanki dünyayı kasıp kavuran böyle bir musibet yokmuş gibi, yine de kendi alemimize dalıp da, kendi dünyamıza dalıp da ölümü unutanları gördükçe ben bu işe şaştım diyorum. Şöyle bir bakın, şu rahmet ayında, şu Kur'an ayında camiler yüzümüze kapanmış, teravihleri eda edemiyoruz, cumalarımızı eda edemiyoruz. Müslüman olarak oturup için için inlememiz gerekirken, gönülden yüce Yaradan'a dönmemiz gerekirken, ey yüce Rabbim deyip inleyip feryat etmemiz gerekirken, sanki her şey gül ve gülistanmış gibi, hiçbir şey yokmuş gibi, olmamış gibi, varıp da hayata koşanlara baktıkça, varıp da ölümü unutanlara baktıkça veya ölüm yokmuş gibi hareket edenleri görünce, halbuki baksanız ya günde şu kadar ölen var, şu kadar hasta var, şu kadar sıkıntı var, dünya kilitlenmiş, dünya durmuş, hayat durmuş. Bütün bunları görüp de nefis muhasebesi yapmamız gerekirken, bütün bunlar yokmuş gibi davrananları görüp de ben şaştım bu işe demekten kendimi alıkoyamıyorum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'si, Medine-i Münevvere yakın bir köyde kendi halinde bir çoban keçilerini otlatırken sürüye kurt dalar ve bir keçiyi alıp götürünce çoban koşar. O kurdun elinden keçiyi aldığında o kurt dönüp çobana şöyledir: bir adam neden rızkıma mani oldun, neden rızkımı elimden aldın dediğinde çoban şöyledir: hayret, kurt konuşuyor. Yahu kurt konuşur mu? Hayvan konuşur mu der. Ne şaşılacak şey der. Ve kurt ona şöyledir: asıl şaşılacak şey benim konuşmam değil. Asıl şaşılacak şey şu dağın arkasında ahiretten haber veren, Allah Celle Celaluhu varlığını, birliğini anlatan ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa'dan habersiz yaşamak asıl şaşılacak şey bu değil mi? Şöyle bir bakın kardeşler, asıl şaşılacak şey Allah yokmuş gibi yaşamak değil midir? Allah'a inandığımızı söylediğimiz halde namazdan uzak durmak, oruçtan uzak durmak, hakikattan uzak durmak asıl şaşılacak şey bu değil midir?
Öleceğimize inandığımız halde ölüm yokmuş gibi, öleceğimize inandığımız halde, mezara gireceğimize inandığımız halde hiç ölmeyecekmiş gibi efendi nefsin peşine, dünyanın peşine koşmak şaşılacak bir şey değil midir? Kimse kimseye gidemedi şu günde. Adeta kapılar birbirimize kapandı, yüzümüze kapandı. Evlat babasına, evlat anasına gidemezken, akraba akrabaya gidemezken, aramıza mesafeler konu, konulmuş iken, herkes birbirinden uzak kaçarken, böyle bir günde oturup da tefekkür etmemiz gerekirken, nefis muhasebesi yapmamız gerekirken, bunlar hiç yokmuş gibi koşmak şaşılacak şey değil de nedir? Şaşılacak şeydir bu. Şu fani hayatın fani olduğuna inanıp da dört elle tutunmak şaşılacak şey değil midir? Ölüme inandığımız halde, hesaba inandığımız halde, mahşere inandığımız halde, yarın yevmil mahşerde bütün bu olup bitenlerden yüce Yaradan bizden hesap soracağına iman ettiğimiz halde hiç hesaba çekilmeyecekmiş gibi hesap gününü unutarak yaşamak şaşılacak şey değil de nedir? Alimet nefsün me kaddemet ve akharat. Her bir nefis ne yapıp ne yapmadığına şöyle bir baksın. Ne hazırladınız yarınlar adına? Şimdi bir iki gün sokağa çıkma yasağı ilan edildiğinde herkes canhıraş koşuyor, marketlere koşuyor, şuraya buraya koşuyorlar. Neden? Bir iki gün tedarik edelim diye. Bir iki gün evimizde tıkılıp kaldığımızda zor günler yaşamayalım diye. Peki bunları düşünen sen mezarı da düşünüyor musun? Mezarda yapayalnızsın, mezarda çaresizsin, mezarda kimin kimsen yok. O karanlık anda ne yapacaksın? Hani derya Yunus'umuz, biter çektiğin geceler, olur karanlık geceler, gözün göğsün karıncalar yuva yapar demedim mi? Bir gün ışıklar kesilecek, ışıklar sönecek. İşte o mezarda ekmeği nereden bulacaksın? Suyu nereden bulacaksın? Ne yiyeceksin, ne içeceksin? Bunları neden düşünmezsin Müslüman? Bir iki gün sokağa çıkamadığından dolayı bu kadar inler feryat edersin de, peki o mezar için hiç feryat ettin mi? O mahşer için hiç feryat ettin mi? Öyle bir gün ki İbrahim Aleyhisselam'ın dediği gibi, Rabbim insanların diriltileceği o büyük günde beni mahcup etme diye bir peygamber feryat ediyor. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ İlla men etallaha bi kalbin selim. O büyük günde hiçbir şeyin hiçbir şeye faydası yok. O gün evladın faydası yok. O gün malın mülkün faydası yok. Sadece yürekten samimi bir şekilde Allah aşkıyla dopdolu bir kalb ile gittiysen ne mutlu sana. Bütün bunları düşünüp de ah etmen gerekmiyor mu? İnlemen gerekmiyor mu? Şu an sen de ben de o yoğun bakım ünitelerinde olabilirdik. Biz de o solunum cihazlarına bağlı kalabilirdik. Biz de şu an mezarda olabilirdik. Şöyle düşünmemiz gerekmiyor mu? Rabbim bana bir fırsat verdi. Rabbim bana bir imkan verdi. Allah bana bir fırsat daha verdi. Hiç olmazsa bunu değerlendireyim diye bu noktada düşünmemiz gerekmiyor mu? Bu noktada gayret etmemiz gerekmiyor mu? Sanki hiç ölmeyecekmişiz gibi, sanki böyle bir teminat almışız gibi. Kardeşler, biter bu hayat biter. Olan biten her şey biter. Bu günlerde geçer. Bu karanlık sıkıntılı anlar da geçer. Geçmeyen ne ki, bitmeyen ne ki? Elbette ömrü olana bu günler de geçecek. Elbette bu kış bahara dönecek. Elbette bu gece mutlaka sabaha dönecektir. Ama acaba biz imtihanın neresindeyiz? Bu günlerimizi nasıl geçiriyoruz? Bu gecelerimizi nasıl geçiriyoruz? Acaba ömrümüzü nasıl geçiriyoruz? Nasıl gayret ediyoruz? Bunların muhasebesini yapmamız gerekmez mi? Bu ölümlü dünyada, şu fani hayatta bir gün bugün var yarın yokuz. Her an ölüm yakamıza yapışabilir. Bütün bunları düşünmemiz gerekirken, bütün bunları muhasebesini yapmamız gerekirken, ölüm yokmuş gibi, hesap yokmuş gibi, mezar yokmuş gibi varıp da yapıp da dünyaya dört elle tutunmaya değer mi? İşte şaşılacak bu da değil mi? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle bir zaman gelir ki severler dünyayı, unuturlar ahireti. Severler hayatı, unuturlar ölümü. Severler dünya hayatını, severler ev hayatını, saray köşk hayatını, unuturlar mezarı. Toplarlar malı mülkü, severler ve sayarlar, sayarlar lakin unuturlar hesabı. Biz unutsak da unutmasak da hesabın sahibi bir gün hesabı soracak. Her şeyin sahibi takdir ettiği o ölüm anını bizlere de verecek. İşte o an gelmeden uyan be gözlerim, gafletten uyan. Şu günlerini değerlendir. Şu gün ve gecelerinin kıymetini bil.
Belki de kim bilir bu günler bizim için bir uyarıdır, bir ikazdır. Dönün, kendinize gelin, tövbe istiğfar edin. Unutmayın ki hepimiz her an ölecek yaştayız. Allah cümlemize son nefeste iman selametini nasip eylesin. Şu bela musibetten en kısa zamanda halas olmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Yüce Yaradan bizlere rahmetiyle, lütfuyla, merhametiyle muamele eylesin.